Merhaba arkadaşlar. Bu derste Yii Framework 1.0.1.1'de formlarda eksik bilgi doldurulduğunda doldurulması zorunlu alanlar hakkında burası girilmelidir diye mesaj nasıl verilir veya verdirilir, onu göreceğiz. Bu üye giriş formumuz, kullanıcı adı, şifre. Girelim admin. Şifreyi boş bırakalım. Girişe tıkladığımda password boş bırakılamaz dedi. Tekrar bir deneme yapalım. Gördüğünüz gibi kullanıcı adı admin veya kullanıcı adını boş bırakalım. Şifre girelim. Username boş bırakılamaz diye burada mesaj verdi. Bunu tabi girişe tıklayınca incorrect mesajı verdi. Peki bu mesajları nasıl sistem algılıyor ve veriyor? Hemen dosyamızı açalım. Login form model dosyasında rules, function rules, yani fonksiyon rule fonksiyonunda biz username password'u required, yani gerekli olarak tanımlamışız. Yani bunlar boş bırakılamaz. Bunlar gerekli falan diye. Remember alanı mantıksal alan, password alanı authenticate, yani şu işlemin yapılacağı alan. Evet. Dolayısıyla formumuzu eksik doldurduğumuz zaman tekrar <clears throat> gördüğünüz gibi şu an bir mesaj yok. Buraya tıkladığımda username boş bırakılamaz. Password tekrar geri geldiğimde password boş bırakılamaz diye mesajı otomatikman kendisi bize bildiriyor. Bir dahaki derse buluşmak üzere. İşlerinizde başarılar dilerim.